Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra Bursa S G K'nın hali. Bu kuyruk daha sonrasında İnönü Caddesi'ne çıkıyor. Ve bunların yüzde sekseni E Y T'yi hak etmiş falan değiller.
Ya ben maaşımda maaşımda.
Bu kuyruğun sonu. Bahçede helezon çizdikten sonra kuyruğun ucu İnönü Caddesi'ne çıkıyor. Bu merdivenlerden inenler, İnönü Caddesi'nden gelenler. Ayrıca e, devletten de normalde günde sekiz kişi başvuru yaparken son günlerde günde seksen, doksan, yüz seksen kişi başvuru gelmeye başladı ki bu doksan kişinin yetmiş beş tanesi herhangi bir şeyi hak etmiş falan değil.
Belki cumartesi çalışacak.
Burası da S G K'nın İnönü Caddesi'ne bakan yüzü. Kuyruğun ucu trafik lambalarında bitiyor.